Lina ve Lara.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle hayvanları öğreniyoruz. Şimdi bunları Lina ve Lara'nın yanına götürelim ve bakalım hangi hayvanlar, isimleri neler bu hayvanların. İnceleyelim. Kızlar, ne yapıyorsunuz burada? Meyveler, şekerler, paten burada. Hadi gelin sizinle bugün şey oynayalım. Hayvanları öğreniyorum oynayalım. Lina önce kumandayı verir misin bir tanem? Televizyonu kapatalım bir.
Fil, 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 fili, fili, fili.
Kumandayı ver anneciğim. Fili fil fil. Lina dökmeye başladı.
Fili, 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 fili,
Üstündeki hayvan ne mesela Lara? Söyler misin?
Arı.
Arı. Değil mi? Burada hangi hayvanlar var? Önce bak şöyle yapalım mı Lina? Bu hayvanları koyalım isimlerini söyleyerek.
Anne ben biliyorum. Bu açtırdı.
Tamam, şimdi önce Lina senle başlıyoruz. Bu hayvanı bize göster ve oraya koy. İsmini söyleyerek.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa, evet. Ama şu tarafa çevirelim ki arkadaşlarınız da görsün, olur mu?
Kaplumbağalar hiçbir şey demiyorlar.
Bu arada yine yırtılmış.
Evet bir tanem. Ne anneciğim, anlamadım.
Kaplumbağalar hiçbir şey demiyorlar.
Şu poşeti verir misin bir tanem? Bütün hayvanlar farklı sesler çıkarıyor ama kaplumbağa biraz sessiz hayvan. Biz sesini duymuyoruz.
Ayı.
O hangi hayvanlara bakalım?
Bu ayı.
Ayı değil o. Bak siyah beyaz ayıcığa da benziyor ama bu ne biliyor musunuz? Panda.
Panda.
Evet. Panda hangi ülkede bulunuyor biliyor musunuz? Mesela şu an hangi ülkede var panda?
Kabul ettim.
Kobüzettin. Öyle bir ülke yok. En azından onu biliyoruz. Sıra ablanda.
Bu aslan.
Tamam, onu da sen koy. Bundan sonrasını Lina koysun. Aslan. Evet. Bir dakika tekrar edelim mi? Bu ne? Kaplumbağa. Bu ne? Panda. Nesli tükenmekte pandaların. Gelecekteki yıllar panda olmayabilir belki hiçbir yerde. Bu da ormanın en güçlü hayvanı. Yani evet.
Aslan.
Senin elindeki ne Lina?
Zürafa.
Zürafa. Zürafaların boynu böyle kocaman değil mi? Mesela burada salonda bir tane zürafa olsa boynu böyle tavana kadar değer mi?
Evet. Hem de çatıdan çıkan.
Ben zürafanın omzuna bineceğim böyle.
Bilemiyorum. Boynuna mı bineceksin zürafanın? <laughs> Bir de zürafaya soralım bakalım seni boynuna bindirmek ister mi? Lara bu hangi hayvan?
Köpek.
Köpeki koyar mısın yerine? Lina sıra sende.
Ben köpeğin filin omzuna bineceğim köpeğin.
Bakayım. Evet.
Peynir.
Lara bütün hayvanların omzuna biniyor. <laughs> Tekrar ediyoruz. Hav hav köpek. Fil burnuna su çekiyor, suyu fışkırtıyor. Kaplumbağa böyle dışında evini taşıyor sırtında, değil mi?
Ben
Çok sert bir kabuk var.
aslanın da omzuna bineceğim.
Zürafa. Tamam anneciğim, peki. <laughs> Evet, zürafalar ot yiyormuş.
Ama
Lina öyle söylüyor. Bir de bu zürafaların boynu çok uzun.
ben uzun olduğu için uzanıp yapraklardan yiyorlar.
Ağaçların yapraklarını yiyebiliyor, değil mi? Evet.
Evet.
Bu panda, pandaların nesli tükenmekte. Yani gelecekteki yıllar aramızda pandalar olmayabilir. Bu neydi? Bu da ormanın en güçlü hayvanı aslan. Aslanla alakalı bir sürü masal dinlemişsinizdir.
Ben bir sürü
Hadi otur Lara.
hayvanları sıra bunda.
Evet.
Onunla bineceğim.
Tamam, bin.
Dökelim.
Hadi bunları dökelim. Burada hangi hayvanlar var? Yine sırayla anlatalım.
Ama bak
Mesela o ne Lara elindeki?
kaplan.
Kaplan değil mi anneciğim? Evet. Kaplanımızı şuraya bir koyalım. Kaplan burada dursun.
Aa, timsah.
Oo, kaplan. Lina sende ne var?
Timsah.
Bakacağım anneciğim, bekle.
Babaannemin aldığı köpek.
Köpek. Koy bakalım köpeği de kaplanın yanına.
Boynu da çevriliyor.
Evet, oynar başlı köpek.
Babaanneme aldığı yılan. Anne sağa sola da gidiyor.
Bu da Toy Box'tan çıkmıştı bizde. Toy Box'tan ya da sürpriz yumurtadan çıkmış olabilir.
Top buldum.
Bakalım nasıl böyle timsahların kocaman ağzı var, böyle ham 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 yapıyorlar.
Top buldum.
Timsah.
Bak annesi.
O da kaplan.
Annesi. Yanına top buldum.
Evet, bunu da buraya koyalım. Lara, Lara bu ne?
Yapması.
Ne yapması?
Sesi.
Kurbağa. Hani şu masal var ya, kurbağa prens. Prenses kurbağayı öpüyor da kurbağa prense dönüşüyor. Bırak bırak kurbağa. İşte bu kurbağa o kurbağa. Kurbağayı da koyalım.
Aa, bak şu.
Aa, kaplanlar devrildi. Kalkın, güçlü olun, kaplansınız siz.
Anne diyor par.
O ne? Leopar. Bir daha söyler misin leoparı?
Leopar.
Ne?
Leopar.
Leopar. Peki. <laughs> O ne anneciğim?
Aslan.
Senin en sevdiğin hayvan.
Aslan.
Aslan. Evet, aslanı da koyalım.
Koyalım. Aa, yine.
Burada. Evet. Ama onu anlatmadın bize Lara. Bakabilir miyim ona?
Bu böyle.
Bu böyle neymiş? Su aygırı.
Artık şu aygırı.
Bunun başka bir adı da ne biliyor musunuz? Hipopotam. Yani su aygırına bir de hipopotam deniyormuş.
Hipopotam değil.
Evet, hadi bunu koyalım.
Anne baksana.
Buldun mu? Evet arkadaşlar, bakın bu zürafaydı ya hani. Şu zürafaydı. Boynu uzun zürafa demiştik, bakın.
Timsah derilmiş.
İşte böyle bedenine göre boynu çok uzun oluyor.
Timsah derilmiş.
Bu zürafa, gördünüz mü?
Timsah
Tamam devrilsin kız, ne gülüyorsun, düzeltiriz ya. Timsah devrilmiş diye dalga geçiyor. Lara bu ne?
Kokame.
Öyle bir hayvan yok.
Keçi.
Evet, bu da keçi me diyor böyle değil mi?
Ama ben keçinin koyun da koyun.
İsmi de
Ben keçinin sırtına bineceğim.
Sırtına mı bineceksin? Evet anneciğim, hadi koyalım keçiyi.
Biz bu arada ata bineceğiz.
Ata binebiliriz. Binince çekeriz arkadaşlarımıza.
Eşeğe de binelim.
Eşeğe de mi bineceksin? Sen hepsine binersin bence. Bu ne? Bu ne?
Çıngırak.
Çıngırak ama hangi hayvan? Balık, değil mi?
Yes.
Balık. O ne?
Papağan.
Bu papağan bizim koltuklarımızla aynı renk. Mor.
Versene bir.
Bakayım.
Bak şuraya basın.
Evet. Hadi papağan çok konuştu. Benim başımı acıttı biraz.
Anne bak. Bak.
Bu papağanı koyalım.
Anne ver bir.
Tamam anneciğim.
Ver. Ay çok güzel.
Koyar mısın bir tane? Koy.
Bak.
Bu da ördek. Bak bak ördek.
Anne.
Bu ne?
Ördek.
Ördek ne der? Kız maymunla karıştırdın. Ördek ne der Lina, sen söyle.
Bak.
Vak vak der değil mi? Vak vak ördek. Hatta şarkısı bile var. Vak vak ördek.
Anne.
Evet. Dinozor.
Dinozor.
Bu ne? Ayı. Ayı mı bu?
Ayı.
Ben bundan emin olamadım. Neyse ayı diyelim. Ayı. Evet, ayıcıkmış. Burnundan belli. Bu ayıyı da koyalım. Lina sen zürafayı çok mu sevdin? Zürafayı bırakmıyorsun. Hayvanlar alemi. Burada bir sürü hayvan oldu. Neydi bu? Bu neydi?
Barbie de geldi.
Evet, bu da kedi. Kedimiz yoktu. Kedinin de gerçeği geldi, değil mi Barbie?
Babam aldı kediyi, hatırlıyorum.
Evet, bence Barbie'nin karnında bebek kediler olabilir diye düşünüyorum ben. Sence var mı Lina?
Galiba.
Bak karnı biraz büyümüş gibi geldi. Zayıftı bu hayvan. Ne oldu sana Barbie? Bebeğin olursa söyle bize anneciğim.
Bir tane
Herkül de geldi. Evet.
kedimiz de vardı.
Evet. O zaman bugün hayvanları size anlattık. Tekrar üstünden geçelim. Bu ne? Papağan. Papağanların konuşma özelliği var. Tek konuşan hayvan papağan olabilir arkadaşlar. O neydi Lina?
Zürafa, aslan, dinozor, leopar, köpek, kaplan, kaplan, keçi, timsah, balık, ördek, zürafa, kaplumbağa, panda, fil, aslan ve köpek.
O. Evet. Leopar. <laughs> Evet. Evet. Pandalara ne oluyor demiştim Lina.
Nesli tükeniyor demiştim. Nesli tükenmek ne demek biliyor musun?
Ormanda yaşamak.
Hayır, nesli tükenmek dünyada varlığının eksik olması demek. Yani gelecekteki yıllar aramızda olmayacak demek. Yok olacak demek. Yani pandaların nesli tükeniyor. Gelecekteki yıllar aramızda pandalar olmayabilir. Tamam mı? Bir de bir şey daha söylemiştik. Hipopotamın diğer adı neydi Lara, hatırlıyor musun? Neydi? Hipopotam neye diyorduk? Lara hayvanları alıp alıp kaçıyor, yaramaz. Yaramaz Lara. Su aygırının bir diğer adı da hipopotam. Bak kapkaç yapıyor, ne yapıyorsun? O zaman bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kızlar yine çıldırdı. Ben hemen kaçmak zorundayım. Bunları durdurmam lazım.
Da.
Hoşçakalın.
Çiki dudu.